28 Şubat'ta toplanılacak MGK toplantısını bir önce Ocak ayında yapılan bir MGK toplantısında kararlaştırıldı. O MGK normal bir yani bildiğimiz MGK gibi <laughs> geçmişti ve sonuna geldiğinde irticanın konuşulması gereken bir MGK toplantısı yapılması istendi.
Kim istedi?
Şimdi ilk konuyu çok ilginç bir biçimde Sayın Turan Tayan açtı. Yani genel anlamda bir konuşma yaptı, ayrıntılarını.
İrtica konusunu yani, değil mi?
Yani Türkiye'deki gelişmelere yönelik bir konuşma yaptı. Ondan sonra komutanlardan bir silsile halinde konuşanlar oldu. Sonuçta böyle bir, yani öznesinin irticai faaliyetler olan bir MGK toplantısı yapılması karara bağlandı.